Herkese merhaba arkadaşlar Star Trek kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri tamam sizler için video halinde bir araya topladım güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan Rölyal'ın Yeni reklam yüzü olduğu L'Oreal Dünyaca ünlü bir markadır. Ayça Ayşin Turan'ın bu yeni fotoğraflarını Sizler için sunuyorum arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.